Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Antalya'ya geldik. Arkadaşlar bugün sizlerle Antalya'da tatilde bir günün vlog çekiyoruz. Burada eskiden fark ettiyseniz eskiden kolluklarla yüzüyordum ama artık kolluklarla yüzmüyorum. İsterseniz bir göstereyim.
Demir de burada bu arada.
Nasıl arkadaşlar?
Demir kameraya merhaba de.
Merhaba.
Evet, sendeyiz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık ben kolluksuz yüzüyorum. Arkadaşlar fark ettiyseniz arka tarafta kaydıraklar var. İstersen göster anne. İsterseniz hangisinden kayayım?
Yorumlara yazın.
Anne sen söyle hangisinden kayayım?
Bence beyazdan kay. Hadi gidelim kayalım.
Arkadaşlar burada biz Antalya'ya ne zaman geldik? Okullar açıldığında. Yani Perşembe Ankara'da olacağız. Yok, çarşamba saat 8 gibi Ankara'da olacağız tekrardan.
Akşam 8. Evet.
Perşembe de okulda.
Okuldan 3 gün çalmış olduk bu arada. Çok fenayız değil mi?
Evet. <laughs> Bir de biz buraya cumartesi akşamından geldik.
Hadi kaymaya.
Evet. Arkadaşlar şimdi beyazdan tekrar kayacağım. Ama şöyle yüzüstü.
Yüzüstü kayacak hadi.
Bakın bu sefer iyi sonra da sarıdan. Arkadaşlar.
Hadi bir de sarıdan kay. Evet, şimdi Deniz Memi gelecek kayarak. Sesini duymuş olmalısınız. Allah diyerek geliyor. Evet.
Arkadaşlar ben şu an bir daha beyazdan yüzüstü kayacağım. Sana ne yapar bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar çok fena öldüm. Canım acıyor.
Ama çok eğlenceli değil mi?
Sakın bir daha kaymamı söylemeyin, evet.
Eğlenceli mi, güzel mi? Siz de sever misiniz kaydıraktan kaymayı? Su kaydırağını yorumlara yazın lütfen.
Biz ilk başta böyle hani biliyor musunuz siz? Böyle timsah var. Şöyle şöyle kayan arkadaşlar. İlk başta ona gidecektik, aradık, yer bulamadık. O yüzden buraya geldik.
Ama burası da eğlenceli.
Burada bir saat, sizce saat kaçta yola çıktık? Gece 3'te.
Ve sabah 9'da buradaydık.
Ve saat yok tam 6 saate. Merhaba arkadaşlar. Bugün Antalya'ya geldik.
Antalya'dayız.
Burada arkadaşlar burada eğer bizim kaldığımız otelde kalmak istiyorsanız ben size söyleyeyim. Antalya Side Park Hotel.
Reklam değildir.
Evet. Hadi
Hadi atla bakalım. Atlayışını göster.
3, 2, 1. Hazır mısınız? Şnorkeli niye taktım ki? İçine su kaçtı.
<laughs> Hadi bir daha atla.
Bu sefer şnorkelsiz.
Anne, beni çek.
Arkadaşlar gidiyorum.
Arkadaşlar bir daha kayıyor. Anne burası nereye? Anne.
Arkadaşlar biz şimdi biraz mola vereceğiz. Normal bir şekilde yüzeceğiz. Eğleneceğiz biraz da. Çünkü bizim de dinlenmeye hakkımız var değil mi? Her gün böyle video çekmek olmuyor. Arkadaşlar şimdi buranın yemekleri çok güzel. Burada 3 öğün var. Akşam ve öğle yemekleri harika. Tatlıları var, muhteşem. Size biraz da öğle ve akşam yemekleri çekeyim. Unutmayın, bütün gün buradasınız.
Pastaları çekeceğiz mutlaka.
Evet,
Ama
Şimdilik.
harika.
pastalar da var. Pastalar harika.
Bağırmasana.
Evet, bu pilav, bu köfteli mi? Köfteli patatesli, bu bezelye yemeği. Diğerinin ne olduğunu bilemiyorum. Şu da mantar gibi bir şey. Sonra makarnalar geliyor ve nugget var en sonunda da. Çok güzel bunu yemeklerimiz.
Ben nugget almadan bunu.
Öğlen yemekleri böyle biraz sebze ağırlıklı ama akşamlar daha iyi oluyor. Arkadaşlar biz şimdi yemeklerimizi aldık. Bir an aldıklarını size göstereyim. O kadar yemek içinden gidiyor, bunları alıyor. Nugget ve makarna.
Nugget, makarna ve şu tatlıya bakın, ismini bilmiyorum, çok güzel. Ama bu kılıç çok büyük.
Anne. Anne.
Abone olmazsanız sizi bununla öldürürüm.
Benim bu sefer göstermişim.
Abone ol.
Demir'in aldığı da bu. Ben de bundan aldım. Güzel bir çorba.
Arkadaşlar
Salata ve bu tabak. Nasıl bakalım, yorumlayın tabağımıza.
eğer abone olmazsanız gece gizlice evinize girer ve sizi bununla öldürürüm. Ama bu plastik.
Daha neler. Daha neler. Şaka yapıyor tabii ki.